Artı Regülatör Güç Sistemleri Limited Şirketi özel imalat yaptığımız 1000 kV servo regülatörlerimizde varyaklarımız grup varyak olup tamamen %100 kendi imalatımızdır. Trafolarımız, aynı zamanda şaselerimiz, enversör şalterlerimiz, bu gibi ürünleri tamamını kendimiz yapmaktayız. 45 yılı aşkın tecrübemizle en iyi şekilde hizmet vermekteyiz. Regülatörlerimiz standart 160'a 250 volt aralığında çalışmaktadır. Yani trifaze 275'e 430, çıkış faz nötr arası 220, faz faz arası 380'dir. Aynı zamanda regülatörlerimizde bir termostat kullanırız. Fan, akıllı fan sistemi. Müşterinin istediği dereceye göre otomatik olarak ayarlanır. Aynı zamanda da enversör şalterlerimiz vardır. Burada regülatörümüzü şebeke ve regülatör konumuna alabiliriz. Burada gördüğünüz gibi şebekemiz 160-163 volt aralığındadır. Regülatör konumunu aldığımız zaman da bir saniye içinde otomatik olarak çıkış 220'ye gelir faz nötr olarak. Bir giriş aralığıyla oynayalım abi. Hassasiyetimiz de şuradan gözükmektedir. Saniyede 90 volt aralığında bir hassasiyet oranımız vardır. Regülatörlerimiz bu şekildedir. Değerli müşterilerimizin talebine uygun olarak üretim yapmaktayız. Hepinize iyi günler dileriz.